İşte yok bir mid level olayım da, işte yok bir senior olayım da, işte yok bir counsel olayım da, işte yok bir partner olayım da, işte yok bir öleyim de. Bunu yapamam, altından kalkamam, zaman geçmiyor. Burada benim temel anlamadığım konu, sen onları yapmazsan o zaman geçmiyor mu? Yani hep böyle bir şey koyuyor kendisine, böyle bir milestone koyuyor. Onu yapayım da olacağım. Olursun. Son 2 senede yapmadın, ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Şimdi sıradaki 2 senede de yapmayacaksın. Bir şey olacak mı? Olmayacak. Sonra mesela birisini göreceksin böyle aşırı başarılı falan. Nasıl yapmış falan filan diyeceksin. Yarın bir bakmışsın 30 yaşına gelmişsin ve istemediğin bir hayatın içinde yaşıyorsun. Bunun suçlusu kim? Sensin. İstediklerine ulaşamadan ölmek bence bu hayattaki en kötü şeylerden birisi. Kime sorsam böyle bir şeyi bekliyor. Şunu bekliyorum, bunu bekliyorum. 2 yıl sonra yapacağım, 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl sonra yapacağım. Hop bir bakmışsın 33 yaşındasın. Geçmiş olsun. Komedi gibi yani. Bence Türkiye'de açık ara en yanlış anlaşılan kavram zaman. Aslında sadece Türkiye'de de özel değil. Dünyanın birçok yerinde insanlar bence zaman kavramı ile ilgili tam olarak doğru fikirlere sahip değiller. Şimdi burada zamanın akması, geçmesi vesaire tamam herkes tarafından bilinen şeyler ama ben biraz daha farklı iki boyutundan bahsedeceğim. Bahsetmeden önce belki fark etmişsinizdir, artık Ekim ayının gelmesiyle Kanada bayağı soğudu. Şu an artık eskisi gibi bisikletin üzerinde videolar çekemiyorum. Çünkü hem ellerim donuyor hem de kulaklarım donuyor. O yüzden belki videonun bir kısmında böyle olabilirim, kusura bakmayın. Bence zamanla ilgili tek önem verilmesi gereken şey gerçekten günün sonunda öleceğimiz, yani bundan kesinlikle kaçamıyoruz ve bence zamanın önem arz ettiği tek husus da öleceğimiz noktasında geliyor. Yani zaman cidden önemli ve onunla ilgili plan yapmalısınız ama bunun sebebi bir gün ölecek olmanız ve zamanınızın tükenecek olması. Bence onun dışında kalan tüm işlevi sadece planlamadan ibaret. Günler, aylar, yıllar. Planlama dışında hayatınızla ilgili aldığınız kararlarda çok da bir önem arz etmemesi gerekiyor. Bu ne demek? Şu demek, yani eğer bir şey yapacaksan onun ne kadar zaman alacağını vesaire düşünmeden yapmalısın. Aynı zamanda da eğer hiçbir şey yapmazsan bu gibi şeylerden korkup şu kadar zaman alacak, bu kadar zaman alacak diye, emin ol zaman daha hızlı geçiyor. Zamanın yani planlama işlevi dışında bir işlevi yok derken şunu kastediyorum. Yapacağın bir şey olsun. Örneğin bir üniversite okumak. Bu senin için ikinci bir üniversite okumak olabilir. Örneğin işte yazılıma ilgilisindir ve tekrar yazılım okumak istiyorsundur ve tahminen 22 yaşındasın diyelim. Ya da 30 yaşındasın, kendi girişimini kurmak istiyorsun ama onun böyle 3-4 yıl alacağını şey yapıyorsun. Ya da arkadaşların sana diyor ki bak şunu şunu yapalım ama sen ona diyorsun ki ya bu en az bir yıl sürer, ben bunu yapamam. Burada benim temel anlamadığım konu, sen onları yapmazsan o zaman geçmiyor mu? Geçecek yani. 3 yıl yine geçecek. Yani zaman öyle bir şey değil ki. Zaman diye bir şey yok yani. Biz böyle dünya dönerken demişiz ki bu dünyanın dönmesini ve işte gece gündüz olmasını planlayalım. Belli bir kuralı oturtalım. O yüzden diyelim ki 24 saat olsun, bir yıl olsun, işte 10 yıl olsun, 90 yaşında da ölelim. Dolayısıyla sen eğer bir yazılımcı olmak istiyorsan bunu yapman gerekenler var. Zaman hiç önemli değil. Gideceksin, yapacaksın, olacaksın. Zaman geçecek zaten. Sanki mesela şimdi örneğin diyelim ki sen bir startup kurmak istiyorsun. İstanbul'da yaşıyorsun ama en azından 2 yıl boyunca zorlanacağını düşünüyorsun. Onun sonunda işte başarıya ulaşabilir misin vesaire. Diyorsun ki yani 2 yıldan önce olmaz, o yüzden yapamam. Ya sen yapmayınca o 2 yıl geçmiyor mu? Sen 25 yaşındasın diyelim, 26 yaşındasın. O 2 yıl duruyor mu öyle? Ha işte Furkan neymiş de Bilge neymiş de şunu yapacaktı. Aa o yapmıyor şu an ama 2 yılı uzun buldu deyip zaman şey, o zaman biz duralım. Zaman burada dursun, 2 yıl çok uzun, o yapmıyor. Biz de ilerlemeyin demiyor, ilerliyor, geçiyor yani yaş, ölüp gideceksiniz. O yüzden zamanı düşünmeyi bırakın. Yani zaman sizin bir şeyler yapmanızı engelleyen bir araç olmasın kesinlikle. O bloke etmesin yolunuzu, yapın. Tatile gidecek mesela, çok Bali'ye gitmek istiyor. Diyor ki işte yol diyor 25 saat sürer, ne yapacağım? Ya 25 saat geçmeyecek mi sanki? Yine geçecek. Son 25 saatini çok mu verimli geçirdin yani? Ortalama vatandaş olarak çok verimsiz geçirdiğine ben yemin edebilirim. Siz sadece neyi istiyorsanız ona odaklanın hayatınızda. Yani 18 yaşındaysanız 23 yaşında eğer işte Nvidia'da çalışmak istiyorsan Silicon Valley'de ya da işte ne bileyim 20 yaşındasın, hukuktasın, kariyer değiştirmek istiyorsun. Gideceksin Amerika'da yapacaksın işte hukuku, neyse Kanada'da yapacaksın, neyse artık. O şeyi yap yani. İşte 3 yıl alır da 2 yıl alır da bir yıl okuyacakmışsın da sonra bir yıl staj yapacaksın da çok uzun da yapmayacağım. Tamam, sen yapmayınca duruyor mu?
durmuyor. Siz sadece ne yapmak istediğinizi seçin. Onun için gereken şeylere bakın ve onları yapmak için emek harcayın. Zaten o geçen sürede kendi başına yani ayakları üstünde durarak çok güçlü, önemli, değerli bir zaman. Mesela diyelim ki şu an işte avukat olmak istiyorsun. 30 yaşında bir ev hanımısın. Ya da mesela Boğaziçi psikoloji mezunu birisin. 35 yaşına gelmişsin. Artık diyorsun ki ben avukat olayım. Ama de şey diyorsun yani. Şimdi 4 sene okuyacağım da bir sene staj yapacağım da sonra işte ya şimdi yapmayınca sen yine 40 yaşına gelmeyecek misin? Önemli olan sen onu olmak istiyorsan hedefini belirle ve yap. Yine 40 yaşına geleceksin. Sonuçta 30'da yapsan 35'te olacak değil mi? Bak şu an 35'e. Bomboş birisin mesela. Hiçbir şey yapmadın. Ya da bak şu an 25'e. 20'de hayalini kurduğun ama böyle zamanla dolayı yapmadığın şeyler yapsan şimdi olmuş olacak. Bu arada hepsi de gömüyormuş gibi olmayayım. Arada kendime de gömeyim yani. Ben de mesela 2 senede bir sürekli diyorum ki ya birazcık böyle basit düzeyde yazılım anlasam en azından yapabileceğim şeylerde hangi alanlarda önemli olabilir? Nasıl ilerleme yapılabilir? Yani belki kendim yapmasam bile daha iyi anlarım diyorum ama her 2 senede bir öğrenmiyorum, öğrenmiyorum. Geldim kaç yaşına? Mesela 24 yaşındayken demiştim ki keşke 2 sene önce başlasaydım ama 24'te de başlamadım. Şu an 26'dayım, hala öğrenmedim yani. Anladınız mı? Zaman durmuyor. Hep akıyor. Sadece siz yapmamış oluyorsunuz. Zaman da umurunda bile değil yani sizin yapıp yapmamanız. Çünkü öyle bir şey yok. Şimdi mesela bu konu üzerine konuşuyorum böyle Levent hukuk bürolarında, plazalarda çalışan arkadaşlarımla. İşte böyle havalı havalı isimleri olan bürolarda çalışıyorlar. Zamanında ben de çalıştım. Diyorum yani hani ne oldu, senin hayallerin vardı işte şöyle şöyle bir şeyler yapacağım diyordun. Uçacaktın, kaçacaktın. Çok güzel şeyler, hayallerim vardı. Gerçekten güzeldi yani. Niye yapmıyorsun? İşte yok bir mid level olayım da, işte yok bir senior olayım da, işte yok bir counsel olayım da, işte yok bir partner olayım da, işte yok bir öleyim de. Hani hep böyle bir şey koyuyor kendisine. Böyle bir milestone koyuyor. Onu yapayım da olacak olursun. Ben söyleyeyim. İmkanı yok yani. %99.9'unuz için olmayacak. Çok küçük bir kısmınız böyle yani kısmımız hatta insanların. Belli bir yaştan sonra aa diyor tamam ben değiştireyim, yeni bir şeye başlayayım falan. Zaten giderek de daha zor oluyor. O hayallerin her neyse artık. Birçok şey olabilir. Amerika'da biyoteknoloji okumak da istiyor olabilirsin. Gidip Alaçatı'da otel de düzmek istiyor olabilirsin. Yani güzel bir otel açmak da istiyor olabilirsin. Her neyse. Yıllar geçiyor ve bir türlü şey yapamıyorlar. Yani ya işte benim o hayalimi yapmam 3 yıl sürer. Ben diyor işte mesela Amerika'da işte psikoloji okumak istiyorum. Ama master 2 sene. Son 2 senede yapmadın ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Şimdi sıradaki 2 senede de yapmayacaksın. Bir şey olacak mı? Olmayacak. Yani zamanla ilgili tek önemli şey gelecek sonra karşına. Öleceksin bam diye. <laughs> Komedi gibi yani. Sonra mesela birisini göreceksin böyle aşırı başarılı falan. Nasıl yapmış falan filan diyeceksin. Nasıl yaptık? Adam zamanını ayırmış, kadın yapmış yani, anladın mı? İşte bak şunu yapmış, bürosunu şöyle yapmış, yurt dışına gitmiş, orada işte istediği şu vardı, onu yapmış falan filan, bir şey yapmış ya, başarmış. Senin de hayallerine çakışan bir hayalini başarmış mesela birisi. Diyeceksin ki nasıl yaptı? Yani 3 yıl önce her neyse atması gereken adım onları attığı için yaptı yani. Yani sen buradasın, buraya çıkmak istiyorsun. Ama arada şöyle gidiyor. Sen bu aşağı inip bu süreci yapmazsan buraya varamazsın. Hep burada gidersin, toslarsın sonra duvara, ölürsün yani. İstediklerine ulaşamadan ölmek bence bu hayattaki en kötü şeylerden birisi. O yüzden böyle işte çok uzun vakit alır, o kadar zaman nasıl uğraşacağım, yapamam, edemem demeyin. Zaman hiç düşünmeyin, yapmak istiyorsanız yapın. Ve sırada da gelelim ikinci partına. Yani eğer siz böyle bu kadar zaman alıyor, bunu yapamam, altından kalkamam, zaman geçmiyor diye düşünüp hiçbir şey yapmazsanız emin olun çok daha hızlı yaşlanıyorsunuz. Zaman hemen geçiyor. Mesela şu an böyle 24-28 yaş arası o plazada falan ömrünü geçiren insanlardansanız bir düşünün. 22 yaşında yapmak istediğiniz şeyleri o yıllarda başladınız, şu an başarabilir miydiniz? Cevap evet.
Başarırdınız yani. New York Barosu'na kaydolup orada mı çalışmak istiyordun? Başarabilirdin. Kuzey Amerika'da bir baroya kaydolup kendi işine pratik mi yapmak istiyordun? Yapabilirdin. İşte yüksek lisansla Amerika'ya gidip orada büyük bir şirkete mi girmek istiyordun? Yapabilirdin. Yapabilirsin. Hala yapabilirsin. 3 sene sonra, 4 sene sonra 30 yaşına geldiğinde en azından onu kaçırma yani. En azından 30 yaşında halini şimdiden inşa etmeye başla. Ne kadar zaman alacağını siktir et ve yap. Çünkü zaten hiçbir şey yapmasan çok daha hızlı geçiyor zaman. Çünkü hayatında böyle hiçbir şekilde emek harcadığın, böyle aşmaya çalıştığın zorluklar yok. Sürekli olarak aynı monoton hayatını devam ettiriyorsun. Senin o yüzden 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 yaşını birbirinden ayıran hiçbir şey yok. Sadece levelin junior'dan mid level, mid level'den senior oluyor. Ha, sadece işle ilgili de değil bu arada, başka şekillerde tabii kompanse edebilirsin. Örneğin işte evlenirsin, çocuk yaparsın falan filan. Onlar da böyle çok vakit alıyor falan filan diye düşünmüyorsundur herhalde, değil mi? 9 ay çok vakit alıyor. Yani onu yapmazsan olmuyor. Nasıl 9 ay beklemezsen çocuk doğmuyor. Aynı şekilde dünyadaki birçok şeyde onun için harcaman gereken zamanı harcamazsan olmuyor yani. Dolayısıyla o zaman düşünmeyin. Yani mesela nasıl insanlar çocuk yapmak istiyor muyum, istemiyor muyum diye düşünüyor, değil mi? Aa, 9 ay sürecek, onu yapamam falan. İstiyorsan bekleyeceksin yani. Yapacaksın yani o düşünebileceğin en son şey. Sen önemli olan geri kalan şeylere odaklan. Sen yani kendi işini kurmak istiyorsan, 23 yaşında birisiysen mecburen o işten istifa edeceksin. %99 durum için yani. İstisna olarak işte part time bir şeyler yapmaya başlarsın yanından sonra olur ama olmayacak yani. Çok zor bir ihtimal. Gerçekçi olur. Ve zaman kavramı yani içinde ne kadar fazla şey varsa o kadar değerli oluyor. Ne kadar dolu dolu geçirirsen zamanını o kadar gerçekten aa evet çok keyif aldım dersin. Ve mesela 5 yıl çok uzun sana gelmez de çok kısa bile gelebilir yani. Mesela çok müthiş bir lise öğrencilik hayatı ya da üniversite öğrencilik hayatı geçirdiyseniz ne oldu? Dolu dolu arkadaşlarınız 7/24 vakit geçirip etkinlikler yaptınız, bir sürü şey yaptınız ve onu çok özlüyorsunuz, değil mi? Ama ondan sonra 5 yıl monoton çalıştınız, özlüyor musunuz? Hayır. Yarın bir bakmışsın 30 yaşına gelmişsin ve istemediğin bir hayatın içinde yaşıyorsun. Bunun suçlusu kim? Sensin. Çok müthiş ve benim de hayran olduğum bir söz var. Yani diyor ki senin bu hayatta yapabileceğin en kötü şey potansiyeline gerçekten bir hiç için ihanet etmen. Yani başarabileceğin şeyler sonsuz bir spektrumda olağanüstü güzellikteydi. Sense böyle zaman alır, ben o zamanı ona harcayamam, o kadar bekleyemem, yapamam diye diye hiçbir şey yapmadın ve potansiyeline ihanet ettin. Bu da bir hayatta yapılabilecek en kötü şey gerçekten. Kime sorsam böyle bir şeyi bekliyor, şunu bekliyorum, bunu bekliyorum, 2 yıl sonra yapacağım, 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl sonra yapacağım. Hop bir bakmışsın 33 yaşındasın, geçmiş olsun. Bunu size kimse söylemez ama ben söyleyeyim, monotonluk öldürüyor. Geri kalan şeyler değil. O yüzden sıkıcı bir hayat yaşarsanız çok daha hızlı ölüyorsunuz. Ölümün kesin olması dışında zamanla ilgili şeyleri hiç düşünmeyin ve sadece yapmak istediğiniz şeylere odaklanın ve yapın. Değerli Turizm Montreal'den hafif kulakları üşüyerek sundu. Size son şöyle bir Beaver Lake'i göstereyim. Tabii takip edebilirsiniz. Böyle videolar paylaşıyorum. İşte şurası Lake. Bakın martı uçuyor. Görüşürüz.